Kayan neon yok. Neon'a tilt oldum.
Ya.
Hadi başlayalım. Yoksa dünyayı kim kurtaracak?
Ghost atsana bana.
Silah verebilecek var mı?
Bakın çocukların şimdi oynayışını az çok biliyoruz. Tamam mı? Kimse göstermesin. Sadece aim koyacağız. Tamam mı? Bak retake atarken asla ve asla mid'e göstermeyin.
Teşekkür ederim.
Bu salak Chamber sürekli lurk atacak çünkü.
At. Hani iki kör alamıyorum. Heh. Karşının alttan yüzlüğü kapatın. Hiç muhatap olmayın onlarla. Mid var.
Rüzgar davet at. Davet atın bana.
Mid var mid.
Mid geliyor.
Burası. Var bura.
Benim var.
Kafadan.
Aldım.
Gösterme. Dönmüyorum ben.
Dönme abi.
Dolduruyorum.
Cypher. Karşıda Cypher var.
Bir trebe kırdı.
Bitti.
Mid geldi, mid
Tamam
Mid
girdi, mid.
gösterme.
geliyor.
Oğlum o marketi niye kapatıyorsunuz?
Buzu kırmaya çalışıyorlar.
Kapatmıyorsunuz.
Kapattım abi, kırdı.
Kırdılar.
Ha okey.
Anasının gözü zıplayarak vuruyor.
Kanka niye şey yaptın ki?
Mid girdi.
Mid çıkacak, mid çıkacak, mid çıkacak.
Rüzgar mid dikkat et. Abi bu ne?
Şok ver.
Spike A'da düştü.
Cypher da mid'e.
Bendeler.
Çok vurdum. Yardım et.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Kafalara dikkat.
City'de, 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 City'de.
Şurada.
Burada, burada, burada.
Bizim base.
Son 30 saniye.
Bizim base olabilir o.
Sağ.
Dolduruyorum.
Çok iyisin.
Helal. Abi verirsek çekip.
Göstermeyin yine. Aim koyacağız bak.
Bulun ve parçalayın.
Abi Allah'la ben aim koyuyorum.
Ses var.
Bak mid'de yine Chamber. Chamber yine mid'de bak ona göre.
Ya bu jetin ben anasını.
Pazarı kapattınız mı?
Efe kapat istersen.
Pazarı kapatayım mı?
Hadi hadi hadi.
Bekle mid'e bakacağım ben.
İşi bitti.
Helal abi.
Hızlı hızlı.
Kapat kanka bakayım.
Şok ver.
Bütün mermilerim bitecek ya.
B mi var?
B daha gir.
Belki sanki ben de ses
Abi neden ya?
Amına koyayım mid'miş.
Burada da var.
açılmıyor.
Aa.
Ananın gözü o ne?
Oğlum nereye düştünüz?
Spike yerleştirildi.
Tıkşın tıkşın. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Gençleştim resmen.
City var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum lan.
Hadi aldım.
Çocuklara bir şey yazmayın ha.
Bunu da şuradan at şuraya.
Burası. Burası.
Tamam. Oğlum sen buraya gelme. Skye.
Mid var. Belki 2, belki 3. Kırıyorlar.
Kırdılar.
Q'm adama sek.
Aldım.
Helal.
Gençleştim resmen.
Bekle smoke atacağım, vandalı al.
Oğlum beni kör ettin lan.
Ya baksana abi. Oyunu sileceğim evet.
Helal.
Oğlum kuruyor lan burada, kuruyor.
Kuruyor, kuruyor. Bekle dur.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Düşmanlar B'de.
İkisi de bende, ikisi de bende, ikisi de bende.
Bir düşman kaldı.
Bir.
O da orada. Ne?
Ya belaydı neyse.
Vandalları al. Ne belası oğlum ya şu oyun bela.
Neydi?
Dolduruyorum.
Ucuzcu.
Gel gel zaman bitiyor.
Bana kömür atsana ya.
Geldim.
Helal abi.
Koş.
Açılma açılma.
Bak 4'e 2'siniz, alın şöyle.
114 vurdum.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Bak ana.
Kırdı kırdı.
Bir düşman kaldı.
Benim masa demirden.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bir de gösterme.
Kapattın mı Bayram?
Kapattım kapattım.
Kanka yürü.
Bunlar Nereyi bilmiyorum.
Bu ne lan? Gel cam basayım.
İsteyen gelsin.
Anam.
Tuzağımı buldular.
Döneyim mi, var mı?
Ben kör oldum.
Av başladı.
Gene vurdu.
Komple bedeler herhalde.
Bir düşman kaldı.
Helal lan size.
Helal size.
Düştü.
Dolduruyorum.
Golf gel de can basayım.
Sağ ol abi. Abi uç var. Uç var bütün.
Ben
Eko değiller. Yok.
Ekolar amına koyayım. Bak bakalım nasıl değiller.
Ekolar oğlum.
İki kişi çekebiliyor sadece.
Zırnık yok bunlara.
Ben diğer el daha gelmezlerse ağaç olayım mı?
Abi ben artık bunlarla Clove oynayacağım. Clove'u çok seviyorum.
Var bura.
Geldim Onur. Bir tane mid var.
Helal abi sana. Helal.
Abi ya nesin be?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Helal senin.
Midde midde last mid.
Ace alayım mı?
Görme abi.
Oğlum işte böyle de soğuyorum işte.
Çekilin yolumdan.
Mid var. Hepsi mid çıkacak.
Oh.
Bendelermiş amına koyayım.
Geldim.
<laughs>
Galiba galiba.
Bendeler bendeler.
Sumak yetişmiyor abi, hiç yetişmiyor.
Elbow var, dikkat bak. Elbow'umu almanız lazım. Seri gel.
Var bura var yardım.
Kör oldu.
Nice. Abi sonuna dikkat.
Abi dur can basayım.
Ben kaçar.
Ben size geliyorum. Elbow geliyor.
Gömüldü.
Tight içi.
Çok iyi.
A'da düşman Şahin kör oldu.
Abi girmiş city city.
Oğlum gol öyle bir çıkış var amına koyayım ya.
Bir düşman kaldı.
City City'de.
Spike A'da düştü.
Gösterme gösterme gösterme. Beni hiç beklemeyecek burada, gösterme.
Spike.
Deş attı da nereye attı çözemedim.
Gösterme.
Oynaman lazım Yusuf, yavaş yavaş. Oyna.
Yusuf ultin var.
Senin ilk defa yanıyor. Keşke Sage abi senin vandalın şey olacak. Maksanacak ha. Drop falan at bir dahaki.
Mid var.
Mid full ya galiba.
Mid kırdı.
Ne biçim tarıyor bunlar?
Birini vurdum.
Gösterme daha. Gösterme gösterme.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Cepte.
Oğlum sikeyim.
Öyle.
Öyle bir yazarım ki.
Tamam ya. <laughs> Ben hazırlıyorum yavaş yavaş ya. Her roundun sonunda EZC.
Chamber'ı pek iyi almayacak bu maçtan sonra.
<laughs>
Chamber'ı pek iyi şeyler söylenmeyecek.
Alale
<laughs>
Chamber sigarayı açmayacak.
Lan midi kapamayı unuttum.
Kırıyorlar gene.
B2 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 B2.
Kırdılar.
Bir dakika, B2 var abi.
Bir tane daha.
Aa midde bir var.
Oğlum bu kadar mikrofon basmayın lan.
Düşman görüldü.
Mid var.
Var burası.
Geliyorum abi. Geleyim mi?
Lan Skye gel şu çocuğu öldür. Şurada.
Tamam geldim abi.
Bir tane daha var sol.
Spike ortada düştü.
Onu alamadım abi. O.
Tuzağımı buldular.
Bana double pick deneyecekler.
Bekle.
Oğlum sesi duymadın mı?
Ya abi
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi. Oğlum söylesenize.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
sızmış dedim mi? Yusuf en.
Trap'in yok mu?
Hadi hadi hadi.
Oğlum bilmiyorum ki. Trapleri görmedim.
<laughs>
Hadi bassana bir daha.
Gel tabii. Verme.
Burası.
Gene kırıyorlar. Kırdılar şeyi mid'i.
Midi kapamayı unuttum ananı.
Mid yakın var bu. Cypher şeyle bakıyor kamerayla.
Smoke atsana, pikleme pikleme.
My bad, my bad, my bad.
Kaç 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 kaç.
A var.
Evet. B B B B girdi.
Bir düşman kaldı.
Helal lan size.
Nice.
Helal.
62.
Yatsınlar lan.
Kendimi abi vursun diye kendimi
Sana yazar.
yat dedim bir tek.
Olsun.
Çekilin yolumdan.
Olmaz.
Var bro.
Çocuk jumpscare yedim.
Lan oğlum konuşmayın lan sürekli amına koyayım. Niye bunu yapıyorsunuz lan?
Abi Poyraz koy.
Oğlum sekür gelin lan. Hiç mi öğrenmediniz lan?
Yavaş.
Lan.
A B B B.
Bak bakayım kameradan.
Gördüm gördüm. Cage attı Cypher. Sanırım iki var.
Onur seni kaldırmaya geliyorum burada yok.
İki var.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Bekle, adam beni kaldıracak.
O rüzgar.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Biliyorum.
Geliyoruz biz de.
Ya ben
Rüzgar.
Filmi.
Sıradaki.
Gel can vereyim gel.
Senin için.
Ult.
Burası. Hızlı hızlı.
Spike yerleştirildi.
Hızlı hızlı.
Abi ulti var.
Reyna tek.
A.
A.
Hadi hadi hadi.
Abi A.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Beş vurmuş. Lan zaten
Alın size.
Burada burada.
Ben kaçar.
Av başladı. Ayakta kalan son oyuncu.
120 vurdum. 120.
Helal.
Helal abi.
Hadi devam edelim.
Bu arada mermim olsaydı
Hadi hadi hadi.
Ya.
Gel gel al.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bekle. Poyraz mi dikkat.
Zınk diye yedim.
Mid'de duruyor.
Tuzağımı buldular.
Benim ölüme bakma, senin ölümüne bakarım.
Girdi girdi. O
Mid AWP kuruyor buraya Onur.
Sessiz beyler.
Spike yerleştirildi.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Onur karşına çıkacak.
Kestirmeden.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Beşli bela.
Ultinin. A A A gel, A gel, A gel. Direkt benim arkamdan koşun baba.
Marş marş.
Baba.
Ses gelmiyor Michael. Koş direkt.
Michael.
Sesleri salıyorum.
Gel benimle.
Tight.
Site boş, gel kur gel.
Ya hızlı hızlı.
Gösterme, kur bekle öyle.
İş tamam. Yerinde.
Aldım.
Tamam geç.
Gösterme. Ananı sikim, arka gelmiş. Lan.
Bitti. Bir düşman kaldı.
Helal Poyraz. Helal.
Ayakta kalan son oyun.
Efe alırsın.
Eğimimi alamayacak. Oldu.
Helal.
Helal sana. Gel gel B'ye gidiyoruz gel.
Hadi. Yallah.
Ekolar direkt arkamdan koşun baba bak. Ne güzel sayda sokuyorum sizi.
Şok ver. Buraya bakıyorum. Hadi hadi hadi. Kestirmeden. Hızlı hızlı.
Göster.
Ya ananı.
Spike'ı yerleştirdim.
Vandalımı aldı.
Dolduruyorum.
Bekle.
Kesin arka geldi.
Dolduruyorum.
Gösterme.
Ben kaçar.
Bura var yardım.
Hızlı hızlı. Dolduruyorum.
Arka. Arka lan, arka lan. Oğlum.
Abi trap Q ile geçmiş abi trap'ten.
Rüzgar arkan.
Ayakta kalan son.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Aldım. Bakayım geç.
City tarafıydı bak, City tarafıydı.
Helal.
A.
Tek tabanca.
Bak oyunu soğutmaya çalışıyorlar. Elimiz yanıyor, alev alıyor. Bir B'ye bir de A arkasına trap bırakıyorsun. Diğerleri de seramik gelsin.
Hadi hadi hadi.
Yusuf sen alsana.
İlk git B'yi kapatsan oğlum.
Bir yardım
İlk B'ye trap'ini at.
Yusuf drop çıkar mı? Yusuf acil drop. Drop lan.
Oğlum B git demedim mi lan?
Drop drop.
Diyorum. Cypher bomba sende, seri olman lazım.
Drop atsana.
Drop'una başlatma hadi.
Atacağım sana.
Şey yap, gel shift'le gel.
Malım ya.
Gel lan gel, mid belki trolleyecekler.
Oğlum.
Ya.
Mal.
Seramik var.
Ayakta kalan son oyun.
O ne?
Oğlum ne yap?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Tim hazır.
Ne yapıyorlar?
Hadi hadi hadi.
Siz niye böyle yapıyorsunuz siz?
Hadi.
Satıyorlar.
Sıkışsa bir daha dene.
Oğlum nasıl çevirecekler?
Abi Poyraz'a diyorum ki Poyraz Phantom iste, ben sana Vandal
Son sayı.
Bitirelim artık.
atacağım. Yok. Vandal istiyor.
İşim gücüm var.
Lan kanka mid bile basmadın.
Saldıranlar kazandı.
Allah harbi hazırlamış.
Beyim. Yoksa sırada aileniz
Ama takıma yazmışsın.
Ben dedim ama ben dedim hazırladım diye.
Ama takıma yazmışsın.
Nasıl?
Harbi.